Süper olur. Ne aşamada o proje?
Yani o da gerçekten ilgi çekici. Özellikle yurt dışında çok ilgi gördü. İşte biz yirmi üç Nisan'da Paris'teydik. Change Now adlı bir etkinlikte oraya davet edildi proje. E, havayolu şirketlerinin plastik atık bertaraf e, sorunları var. Yani I A T A diye bir birlik var havayolu şirketlerinin. Onların yaptığı araştırmaya göre kişi başı dokuz yüz elli gram kadar, bir kiloya yakın her uçuşta e, yolcu başına bir plastik atık söz konusu. Ve bunu milyonlarca yolcuyla e, kümülatif olarak düşünürseniz ortaya çıkan atık maliyeti e, hem parasal olarak havayolu şirketleri için ciddi bir e, sorun, hem de atık başlı başına bir sorun zaten gezegen açısından da. Ve bunun baş müsebbibi de plastikler tabii ki. Bunun üzerine bizim gençler daha böyle e, çevre dostu e, hangi ürünle biz bunu ikame edebiliriz? Plastik kullanmak yerine bir lunchbox. Hani uçak yolculuklarında size ikram e, seti veriyorlar ya, hep plastik e, şeylerin, tek kullanımlık malzemelerin içerisinde.
Evet.
E, onun plastik yerine neyle yapabiliriz diye bir araştırma yapıp işte miselyumu keşfettiler. Bu bir mantar, e, miseli dediğimiz e, özel bir malzeme ve yapışkan özelliği var. E, ve mesela hmm, talaş ya da buğday saplarını öğütüp bir araya getirip bir kalıba koyduğunuzda miselle beraber bunu doğal olarak yapıştırıp bir tabak haline getirebiliyorsunuz. Çocuklar bunun deneyini yaptılar e, laboratuvar ortamında ve başarılı sonuç aldılar. Ve e, ortaya çıkan ürün yepyeni bir malzeme. Yani biyoçözünür, hatta yüzde yüz doğal olduğu için kompostable özelliği var. Bu ne demek? Toprağa attığınız zaman kendi kendine toprağa karışıyor, yok oluyor ve hatta toprağı besleme özelliği var.
Bir gübre özelliği.
Gübreye dönüşüyor yani. Yani plastiğin yarattığı e, negatif etkinin tam tersi pozitif etki yaratan bir sonuç elde ediyorsunuz. Ve biz bunlardan lunchbox tasarımı yapalım. İşte uçaklara e, yolcular bindikleri zaman seyahat sırasında kendilerine yapılan ikramlarda plastik e, kutular yerine Mycelium bazlı e, biyoçözünür, kompostable e, özelliğe sahip bu malzemeden yapılmış lunchbox'lar, yani yemek kutuları olsun ve böylece atık sorunu ortadan kalksın. Dolayısıyla bakın burada işte bakış açısı çok önemli. Onu hep öğrencilere de aşılamak istediğimiz şey bu. Her şeyi çözüm odaklı ele almak lazım.
Düşünmek.
Biz burada sıfır atık misyonu diye bir misyon var biliyorsunuz. Atık e, genellikle de burada e, var olan bir şeyi geri dönüştürmek ön plana çıkıyor.
Tabii.
Tamam, geri dönüştürme kullanılmaya başladı.
Bir takım mutfaklarda bile bu kullanılmaya başlandı. Yani evet.
Sıfır atık yaklaşımı.
Hı hı.
Ama sıfır atık aslında atık üretmeyen sistemler kurmak anlamına geliyor. Yani biz ne yaparız ki hiç atığa dönüşmeyen bir şey üretiriz. Yani bunun peşine düşüyoruz fikir olarak. Yani bu oturduğumuz sandalye, masa, bunlar nasıl atıksız bir şekle gelebilir? Yani öyle bir şey yapalım ki ya tamamen geri dönüşebilecek olsun ya da e, toprağa ya da doğaya, suya vesaire karıştığında oraya zarar vermesin, oradaki ortama fayda sağlayan bir şeye dönüşsün.
Yenilebilir ambalajlar üretilebilir mesela. Yani ambalajla beraber yani var bazı e, markaların ürettiği.
Üretildi. Evet, tabii tabii. Var, onlar da var.
Yani bu geliştirilmesi, daha e, yaygınlaştırılması gerekiyor bu tür şeylerin.
Evet. İşte bu söylediğimiz Mycelium Project'teki e, bizim çocukların tasarımı bir e, prototip olarak e, Paris'te sergilendi. E, yoğun ilgi gördü. Havayolu şirketlerinden özellikle Avustralya, e, düzeltiyorum Avusturya Hava Yolları'nın e, bir yetkilisi çocuklarla ciddi ciddi e, görüşmeler yaptı. Bütün bilgileri aldı. Yani e, dedim ya konuşmamın başında, yepyeni uzmanlık alanları açılıyor, yepyeni kariyer fırsatları doğuyor gençler için. Herkesin yaptığı işlere yönelmeyin, siz yeni yeni işler üretin diye. İşte bu öyle bir şey. Malzeme biliminde çığır açan bir yaklaşım ve Mycelium birçok alanda kullanılabilir. Yani biz havayolu şirketleri için lunchbox, lunchbox tasarımı yaptık ama gençlerle otomotiv sektöründen tutun da e, tekstil sektörüne kadar her yerde kullanılabilecek yepyeni bir malzeme e, ortaya çıkıyor aslında.
Doğa dostu her şeyden önemlisi bir malzeme.
Kesinlikle ve böyle giderse, bu hızla devam ederse yakında plastiklerin e, artık devri kapanacak ve e, ortalıkta hiçbir plastik bir şey göremez hale geleceğiz. O yüzden plastik e, ve türevi ürünler yerine e, onun daha doğa dostu, işte atık üretmeyen e, biyoçözünür malzemelere yönelik bir e, yaklaşım var. Gençler de bu, bu konulara kafa yoruyorlar.
E çok güzel ama işte plastik deyince bir takım kartel kuruluşlar da var.